Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gençler bugün Valorant'ta gelmiş geçmiş en büyük Valorant Points yarışmasında karşınızdayım. Gençler şu şekilde olacak. Biliyorsunuz ki son videomda Discord'da en iyi kliplerinizi atmanızı istemiştim. Bunlardan en iyilerini seçip Valorant Point attık. Şu şekilde olacak gençler. dört tane farklı içerik çekeceğim. Videoda hepsinde farklı farklı YouTuber'lar olacak. Bugün yanımızda Fort Barış var. O da kendisi gençler bir Valorant YouTuber'ı. Onunla birlikte en iyi vuruşları seçip totalde yüz bin Valorant Point dağıtacağım. Eğer bu tarz içeriklerin devamı istiyorsanız gençler bu videoya beş yüz like atarsanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videoya geçelim. Evet şimdi gençler ilk klibimize geçtik. İsmi İ Hasan. Hazır mısın Kaan? Başlatıyorum.
Hazırım kanka, başla.
Bu arada gençler söylemeyi unuttum. Her kullanıcı yani her kişi iki tane video atabiliyor. İki tane şans veriyorum. Ekstra olarak ikinci ve üçüncü gençler yorumlarda siz seçeceksiniz. O için yorumlarda yazmayı unutmayın. Başlattım Kaan.
Başlat kanka.
Bir güzel vuruş.
Harbi güzel vurmuş. Çık ona da bir tane at.
Uy! İki de güzel vuruş. Ama biraz biraz kolay vuruşlar ya.
Çık diğerine bir tane at oğlum.
Bu da
Bak güzeldi, bu güzeldi, bu güzeldi.
buna da one tap atarsa sonuncusuna.
İyi olacak aynen. Oo kanka çocuğun crosshair placement iyi kanka.
Yani kanka bak.
Ben beğendim.
Güzel evet, güzel cross'tu da ben o ya tam bunda karar vermeyeceğim. Şimdi ikinci videosunu izleyelim.
Tamam başlat kanka. Güzel. Çok bir olayı yok bunun bu arada.
Bu mu? Bu kadar mı?
İlki falan çok daha iyi.
Bir dakika bir saniye.
Aynen bu kadar. Çıt çıt. Çaça. Çaça.
Yani hızlı bir iki tane şey yapmış da bilmiyorum kanka. Bu bence çok da zor değil. Güzel vuruşlar. Neyse diğer vuruşlara da bakalım da.
Aynen.
Şimdi gençler ikinci kişiye geçtik. Emin. Bakın gençler açıyorum. Kaan hazır mısın? Başlatıyorum.
Hazırım kanka, başla. Hani quick galiba.
üç saniyelik video atmış. Başlattım. Kesin one tap atacak. Yani kanka bir tık beleş, bir tık evet bir tık biraz beleşmiş gibi hissettim.
Oo iyiydi. Bak isteyerek yapamaz bu hareketi. İsteyerek yapamaz.
Bir daha izleyeceğim son bir kere.
Ya headshot yiyor bir de kanka.
Flick atmış. Bir daha yani güzel vurmuş da bir tık gençler ba bağlamış gibi hissettim.
Bak oğlum. Gayet iyi.
Neyse tam bunu da Emin'in aklını tutalım.
Evet bir tık bal var. Bir tık bal var.
Üçüncü kişimiz üç D Silent diye birisi. İki tane video atmış. İkisini izleyeceğiz. Bakalım hemen şuradan ilkini başlatıyorum.
Güzel flick. Hafiften yalan var.
Kanka bunlar yalan ya.
Hafiften yalan var yani.
üç D Silent'ın ikinci videosuna geçtik. üç başlattım.
Bunlar nasıl yalan vuruşlar ya?
Evet.
Nasıl? Uy.
Helal.
Güzel.
Neden sevmedin?
Uy.
Helal ulan.
Çık ona bir tane at.
Helal.
Ah be oğlum niye video kapattı?
Kanka klip burada kesilir mi?
Klibi kestiği yere bak, muhtemelen öldü çünkü. Yani bir sonraki kişiye geldik. İsmi Yunus. Evet gençler ilk klibimize geçtik.
Patagon konuşsana.
otuz bir seksen elli beş.
Crosshair güzel tutuyor çocuk belli.
Evet biraz korusu güzel tuttu. bir, iki, uy. Uy.
Oo.
Uy.
Oo. Oy.
Kanka çok iyi. Çok clean.
Helal lan.
Çok clean. Çok clean.
Ay.
Yunus'un ikinci videosuna geçiyoruz gençler. İkinci videosuna. Yunus iyi vuruyor oynuyor. Bir de kalitesi güzel. Yunus'un ikinci videosu bir. Yunus sadece one tap atıyor sanırım. Hile. Bu arada çok da güzel bir şey olacağını düşünüyorum çünkü iki tane kişi kaldı.
Oo. Kanka bu çocuk iyi oynuyor.
<laughs> Kanka Yunus bayağı iyi oynamış gençler. Şimdi bir sonraki kişimiz Forever Knight. Bir tane video atmış Forever.
Evet.
Ne yapıyor?
Oha. Bu ne?
O! Bir dakika ne oldu ben ardından anlamadım. Tam bomba difüzlüyor.
Ha bug yaptı. Oo bombayı difüzlüyor. Baba baba. Oha. Kanka bu kuşu atarken bomba difüzlüyor. İzle. İzle bak şimdi. Otur. O baba kuş yönlendirirken bombayı difüzlüyor.
Ana aa. Oğlum ilk defa böyle bir şey.
Güzel.
Böyle bir bug mı varmış bak.
Güzel bir hareket.
Yani. Bir sonraki Queensy Immortal bu arada bak Immortal'lara karşı. Hemen şu o info da önemli kanka.
Oo.
Önemli. Bir, iki, üç.
Oo, iyi.
Bu arada
Oo.
Güzel oy.
Dört.
Moruk.
O, vallahi helal olsun. Son vuruş da bu. Güzel.
Allah Allah.
Clean ace. Vallahi helal olsun. Beğendim. Bir sonraki yarışmacımız <laughs> buzlu muzlu süt.
Tam o değil. O değil.
Ha, edit yapmış.
Oo daha güzel bak, edit yapmış. Güzel.
Edit yapmış. Güzel vuruşları.
Bir makarası yok ama güzel yani.
Çok da aynen. Bak bu güzel vuruş mesela.
Bir tane at kardeşim. Bak güzel.
Bak. Clean.
Bu güzel.
Clean vuruş. Şimdi bir sonraki yarışmacımız ismi Lucifer gençler.
Bu
Bir.
güzel.
Oo. Oo, bu arada kanka çok güzel sprey kontrolü.
Bu ne? Kanka bu ne? Ka
Bak gerçekten sprey kontrolü. Bir daha izlemek istiyorum.
Oğlum.
Bak bak. Bir, iki. Lucifer'ı ben de döndüremezdim.
Ben o mouse'u oraya döndüremezdim bu arada arkadaşlar.
Cross, bu arada Crosshair'ı nasıl gençler sizce?
O vuruşların hesabı.
Evet, o vuruşlarından sonra
Güzel. Bak iyi kanka aim.
sana bir şey söyleyeyim mi? Spray, spray kontrolü çok iyi. Çok iyi, çok spray kontrolü.
Aynen.
Şimdi gençler bir sonraki yarışmacımız ismi Bouncer.
Ne olabilir? Flick olabilir. Güzel.
<laughs> Güzel mantık atıyor, yalan yok.
Güzel.
Harbiden olsun.
Harbi.
Bir tane video atmış bu arada Bouncer. Şimdi bir sonraki yarışmacımıza geçtik. İsmi R D L B A X D D. İki tane video atmış. Bakalım ne yapıyor. Uy, güzel dönüş.
Güzel.
<laughs> Bu mu kanka?
Bu mu?
Neyse tamam. Bak sonuçta adamlar güzel vuruş atıyor. Olabilir. Şimdi ikinci videosunu izleyelim.
Olsun olsun.
Güzel vuruş. Güzel spray kontrol. Oy!
Oo. Ama güzel vurmuş gene.
Yo, bence bu arada güzel yapmış ya. Ben yorum yapamam. Güzel, ben güzel yapmış.
Gayet güzel ama.
Evet. Bir sonraki izleyicimize geldik.
Kanka on M G.
İsmi on M G gençler. Hemen bakalım. Oy!
O neymiş ya?
Güzel. Ama bir tık şansı yok karşı hepsi bak.
Güzel.
Hepsi bir anda çıkması.
Güzel, güzel.
Kanka. Güzel güzel güzel.
Güzel, güzel vuruşlar kanka, güzel.
Evet gerçekten güzel. Ama neyse tamam, yorum yapmıyorum. Bir sonraki izleyicimiz ise ismi Nokta Ömer.
Evet, güzel vurmuş.
Oy!
Ama çok iyi değil.
Bir sonraki izleyicimiz ismi George. Direkt George. Hemen bakalım. Aha, editli meditli bir şey açmış.
Boğaz versene bu arada.
Bekle bakalım.
Oo.
Oyun beş F P şey.
Keşke edit yapacağına hani böyle görüntü kalitesini arttırsaymış o.
Evet abi.
Oo. Kanka bu ne?
Bu ara yalan kanka. <laughs> Bunu bir ara çalmış olma ihtimali var.
Hani
Bu arada bir.
kanka bir de oyunun herzi falan çok ama kafadan vuruş yazıyor değil mi?
Kalitesi çok kötü bu arada. İki.
Türk Türk kanka. Yok yok birinden çalmamış.
Kanka bu Türk mü mü?
Hakkını yemeyelim, güzel. Yazıyor kanka galiba.
Aa, kafadan vuruş yazıyor altta. Evet Türkiye oğlum bu. Oğlum böyle bir vuruş yok bu arada.
Aynen aynen. Bu arada izlediğimiz kliplerden sıralamaya girer.
Biraz şans.
Gayet güzel, kötü değil.
Evet gençler bir sonraki izleyicimize geçiyoruz. İsmi Enes.
Evet.
İyi aşağı indirmiş cross. Bu arada cross'u niye bu kadar yukarı tutuyor?
Güzel.
Bak bana one tap atarsa.
O, o düşündüğüm şeyi yapamaz.
Evet. Oy!
Oo. Kanka bak, vuruş videosu ve güzel bir vuruş. Allah var hani.
Evet evet evet. Asura V'ye bakalım gençler. Bak bir sonraki oyuncumuz.
Güzel.
Kör etti. Güzel. Klasik oynayacak sanırım.
Güzel.
Ulti attı.
Klasik de.
Aa! Oy! Güzel döndü.
Ama
Güzel. Güzel. Helal olsun.
Oo.
Güzel bak. Clean bir vuruş bak.
O bir mermiyle düşsene birine daha atıyor. Derim ki helal olsun ya, burada işi yok.
İlk iki kili, ilk iki killini klasikle alıyor. Temiz klasik alıyor. Üçüncü, dördüncü, üçüncü adam biraz onun noobluğu burada bakın gençler. Şimdi biraz ama ulti yemiş.
Reyna Allah affetsin iyi kanka.
Ulti yemiş burada. Adam ulti yemiş onun için normal. Tamam güzel vurmuş.
Yok gayet, gayet clean, hiçbir şey yok, helal olsun.
Gayet.
Şimdi gençler bir sonraki takipçimize geçtik. İsmi The Like'ye, Likey nasıl okunuyorsa. İlk videosu atalım bakalım, ilk videosu kalitesi çok kötü ama yapacak bir şey yok, sesi yok bu arada.
Başlat kanka. Yo yo kötü değil, anlaşılıyor gayet. Bu ne oğlum, Viper önünden geçiyor, görmüyor adamı.
İki. Doğru lan, orada bir şey oldu. Yani kanka kalitesi kötü olduğu için böyle çok şey yapamıyorum da bilmiyorum. Aa oradaydı, gördüm.
Hey kanka vuruşlar vuruşlar güzel ama çok bir olay var.
Yani kanka biraz normal ama yani bir sonraki izleyicimiz Halil Söy diye birisi. Halil Söy. İki tane video atmış, bakalım. Bir güzel. Uf, kalitesi güzel. En sevdiğim. İki. Oy, o da headshot gitti.
Kalitesi güzel, en sevdiğin deyince aklıma başka bir şey geldi ya.
Oy üç.
Arkadaşlar.
Bu ara clean vuruyor bak, hani şey değil. Elosu yüksek olduğu için cross'u tut, bak tutuşa bak cross'u. Elosu yüksek muhtemelen. Oy. Oy. Ben bu arada kafamda iki kişi arasında direkt kaldım şu an.
Oo bak.
Kanka bilmiyorum.
Benim favorim halen aynı ya.
Clean vurmuş. Bu arada gençler videomuz bu kadardı. Totalde kaç kişi katıldı bilmiyorum.
Efendim.
Birinciyi seçelim büyük önce. Birinci kim?
Kanka bak şimdi Allah var. Bu Icebox'ta olan klip iyiydi.
Ben iki kişi arasında kaldım.
Ama ben favorimi söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle.
Benim favorim o Yunus'un klibi.
Benim de kanka ya.
Gerçekten iyi olsun, sakin olsun, normal bir insan öyle bir anda o kadar sakin olamaz.
Benim de gerçekten favorim o.
Çok iyi oynamış.
Bu arada gençler dediğim gibi birinciye beş bin iki yüz elli veriyoruz. İkinciye iki bin sekiz yüz elli. Üçüncüye bin dört yüz elli. Ha bir de gençler söylemeyi unuttum. Tabii ki Saylster'ın bir farkı olması lazım. Bu videoda katılan herkese yedi yüz kırk valorant point verdim. İster inanın ister inanmayın, inanın umurumda değil. Eğer siz de valorant point kazanmak istiyorsanız bu videoya like atmayı ve bir sonraki videoda Discord'da kliplerinizi atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't